Bazı şeyler vardır affedilmiyor.
Yani gerçeği bilmesindense benden nefret etsin daha iyi.
Aşk ihanetle bir evde kalamıyor. Bıçak gibi kestin bağlarımızı.
Bitti.
Bir daha dinleyemeyiz şarkımızı. Söyle, uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle, kanadı kırk yerden kırılmış uçabilir mi?
İçimi söktü aldı. Neden yaptı? Nasıl yaptı? Ben nasıl buna izin verdim?
Söyle, bu aşktan ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye?
Her şeyi karşıma aldım. Sana inandım. Ben sana güvendim.
Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir, gittin kaybettin.
Senin benim yerime koyabileceğin hiçbir şey yok hayatım.
Bir şehir yakınıma bile yaklaşma. Unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir, gittin kaybettin. Bir şehir yakınıma bile yaklaşma.
Senden nefret ediyorum Serkan Bolat.